Bugün ayın 20'si, 20 Eylül. Bugün aslında güzel bir gün. Ayrıca güzel bir gün. Yarışımızda şu an tam 6 gün var. Bugünü saymazsak 5 gün var. 24'ünde tartımız var arkadaşlar. 26'sı podyum inşallah nasipse. Bugün sabah aç karnına kardiyodan önce 81.0, yani düz 81 kilo geldik. Artık dibin dibi bir form. Şimdi zaten forma bakarız beraber. Ciddi anlamda kuruduk diyebiliriz. Ama bugün şöyle bir güzellik var. Bugün yüklemenin birinci günü. Tıraşımızı olalım. Yarıştan önce tekrar olacağız ama gitmeden bir daha olalım istedim. Tıraşımızı olacağız. Sonra geleceğiz hemen güzel bir kahvaltı. Sonra derslerimiz var. Gün içinde belki bir alışveriş yaparız. Ufaktan bir şeyler alırız gitmeden. Zaten yarın gece de yola çıkacağız. Pazarı pazartesiye bağlayan gece. Ufaktan hazırlığımızı, yolumuzu falan da çekeriz. Şimdi geçen videoda da böyle denk geldi. Tıraş olmuştuk. Arkadaşlar bu şundan kaynaklı. Şu an ciddi anlamda kilo verdim. Yani hemen hemen 25-26 kilo verdim hazırlık sürecinde. O yüzden surat inceldiği için saç sakal böyle biraz geldiği zaman çirkin hissediyorum kendimi. Ki zaten şu an çirkiniz de. Yani ciddi anlamda surattan inceldik. Ama zaten çirkinleşmiyorsan formun gelmez aslında. Bu iş budur yani. Biraz bu dönemde çirkinleşmek gerekiyor. O yüzden sürekli tıraş oluyoruz. Öyle denk geldi yani. Bu videoya özel değil. Şimdi sevinçliyiz arkadaşlar. Niye? Bugün güzel yiyeceğiz. Güzel bir boşaltma antrenmanı yapacağız. Yüklemeye başlıyoruz. Şimdi kahvaltının heyecanı ve mutluluğunu yaşıyorum şu anda. Hemen gidip kahvaltımı yapacağım. Zaten kahvaltıyı çekeceğim size. Kahvaltıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kabağımız var. 10 tane yumurtamız var. Burada dünden hazırladığım yulafım var. Önce kabakları pişireceğiz biraz. Sonra 10 tane yumurta kıracağız. Bir tane sarı. Diğerleri sadece beyaz. O zaman ufaktan başlayalım. Önce kabağımızı keselim. Evet. Şimdi çok az zeytinyağı koyacağız. Şimdi tavaya yapışmasın diye zeytinyağını her tarafına bir gezdirin arkadaşlar. Yoksa yumurtanız istediğiniz kıvamda olmayabilir.
Şimdi birçoğunuza göre bu kahvaltı belki çok böyle sıradan, sıkıcı gelebilir. Ama inanın yani ben bu kahvaltıdan büyük keyif alıyorum. Günün en sevdiğim ikinci öğünü diyebilirim. Birinci sırada her zaman pirinç unumuz var. Ama ikiye her zaman kahvaltıyı koyarım yani net. Sadece beyazını alıyoruz. Evet, sonradan bunları halledelim. Evet. En keyifli kısmı. Sarısını koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Hemen bakalım şöyle bir kısaca. Şimdi burada yumurtamız var arkadaşlar. Tek sarı, 10 beyaz, 100 gram yulafımız var. Üstüne biraz tarçın attım. Salatalığımız var. Burada glutamin, BCAA NAC 600. Burada vitaminlerimiz var. Burada da bergamotlu çayımız var. Kahvaltı bu şekilde. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Şu an birçoğunuzun cumartesi pazar kahvaltısından daha keyifli bu. En azından benim için.
Çünkü vücut aç arkadaşlar. Depolar boş. O yüzden yediğiniz her şey çok keyifli geliyor. Ya baktığında yumurtanın beyazını yiyorsun kabakla beraber. Ama muazzam bir keyif alıyorsun. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet, antrenman öncesi öğünümüzü yapacağız. Çok ciddi bir mutluluk yaşıyorum şu anda. Uzun zamandır bu kadar pirinç yemedim gramaj olarak. Bir de sabahki yulafın üstüne yiyorum. Yani şu an başlamadan bile çok mutluyum. Yerken daha da mutlu olacağım. Şimdi bunu gömelim. Sonra antrenmana geçelim. Bir tadına bakalım nasıl olmuş. Önden biraz tavuk yiyeceğim. Pilavı sona bırakacağım. Şu an pilav daha değerli çünkü. Şimdi bunu yiyelim. Antrenmanda tekrar devam. Evet arkadaşlar, bunu şimdi gömeyim. Sonra antrenmanda devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk istasyonu bitirdik. Şimdi ikincisindeyiz. Dumbbell fly yapacağız. Sonra yine sırt, ön omuz var. Sonra yine kol.
Antrenmanı bitirdik. Yüklemenin birinci günüydü bugün. Güzel yedik, güzel doyduk. Güzel de boşaltma antrenmanı yaptık. Şimdi forma bakalım. Sabahkinden eser yok. Adele doldu. Kiloma bakmadım şu an. Ama arada en az bir 3-4 kilo vardır. Bakarız en son. Şimdi bir forma bakalım.
Antrenmandan bu kadar. Üçüncü öğünde görüşürüz arkadaşlar. Yine 100 gram pirinç beni bekler. Birazdan bir duş alırım. Pirincimi tavuğuma atarım. Sonra son öğüne geçeriz. Şimdi sırada üçüncü öğünümüz var. Şimdi ne yapacağız? Burayı bir göstereyim size. Burada çünkü şenlik var şu an. Evet. Burada tavuk ve kabağımız var. Bunu artık. Burada 100 gram pirincimiz var. Şimdi derse gireceğim. Derse girmeden pilavı başlatırım. Dersin bitimine bir 20 dakika kala tavuğu atarım. Ders bitiminde ziyafet beni bekler. Karnımız doymaya başladı, vücut dolmaya başladı. Bugün güzel bir gün. Güzel geçiyor. Umarım daha da dolarız. Bundan sonra iki öğünümüz daha kalıyor. Bir 50 gram kadar karbonhidratımız var sonrasında. En son yine proteinle biraz tavuk yeriz. Biraz da kabak. Günü kapatırız. Muhtemelen son iki öğünü dışarıda yapacağım bu arada. Yanıma alırım. Çünkü dersten sonra çıkacağım. Yemek yedikten sonra. Güzel bir gün oldu benim için. Yani antrenman kaliteli geçti. Pump aldım. İnanılmaz pump aldım bu arada. Yani adelenin dolduğunu görmek çok güzel. Demek ki bu zamana kadar diyetin hakkını vermişiz demek oluyor bu. Çünkü bu dönemde sert antrenman yapıp üstüne bu kadar karbonhidrat alıp dolduğunu görmek, daha parçalı olduğunu görmek, bu bugüne kadar yaptığın her şeyin çok doğru olduğunu gösteren bir döngü. Bunun için mutluyum. Yarış öncesi bu büyük motivasyon. O yüzden şu an için her şey iyi gidiyor. Evet, şimdi derse geçelim. Dersten sonra öğün yapalım.
Evet. Nar gibi kızarmış tavuk ve kabağımız. Burada pilav da hazır. Tane tane. Dumanı üstünde. Evet, şimdi bunları tabağa alalım ve gömelim. Yine muazzam bir tabak hazırladık. Özene bözene. Yüklemede 3. öğünümüzü yapacağız. Çatal bıçak alalım hemen. 3. öğündeyiz. Tuzumuzu atalım. Şu an günlük 8 gram tuzumuz var. 8 litre suyumuz var şu an. Hepsi sabit. Artık son günler. O yüzden böyle azar azar koyuyorum. Son öğününkini zaten ayırdım. O köşede bekliyor. Evet. O zaman bana afiyet olsun. Ya gerçekten büyük bir lüks. Yani ciddi anlamda uzun süredir açlık çektik. O yüzden bugün bizim için büyük bir ödül oldu. Güzel oldu. O zaman afiyetle bunu yiyelim. Sonra dışarıdayız. Dışarı çıkacağız. Yanıma bir öğün daha alırım muhtemelen. Onu da dışarıda gömerim. O zaman ben buna girişiyorum. Artık dayanamıyorum çünkü. Müsaadenizle girişmek istiyorum. Evet. Uzun bir aradan sonra gömlek giydik. Bugün dışarıdayız arkadaşlar. Bir kahve içeceğiz akşam cadde tarafında. Hazır modumuz yerindeyken dedik biraz sosyalleşelim. Şu an modum gayet iyi. Keyfim yerinde. O yüzden güzel bir kahve içilir. Zaten son öğünümü yanıma aldım. Onu birazdan arabada yaparım. Sonra bir kahve içerim. Modumuz yerinde çok şükür. İyi gidiyor. Tamam, başladı. Kırmızı yanıyor değil mi? Evet arkadaşlar, dışarıdayız ama öğünü sektirmiyoruz. Pirinç unumuz burada. Şimdi üstüne bir sos yaptık. Sosumuzu dökelim. Evet, tabağımız hazır. Afiyet olsun.
Gel. Evet arkadaşlar, saatimiz şu an 1-1.30. Arabayı yükleyeceğiz. Sonra bir 3 saat uyuruz. Sonra kalkar gideriz. Şimdi arabayı yükleyelim, sonra kafa rahat uyuyalım istiyorum. O yüzden ufaktan arabayı yükleyelim. Bir formada bakalım aynada. Bakalım ne durumdayız. Dip form gelmiş. Fena değil. Evet, araba yükleyelim, sonra biraz uyuyalım. Sonra yolculuk başlasın. Evet arkadaşlar, arabamızı yükledik. Artık yolculuğa hazırız. Saat şu an 1:20 geçiyor. Yaklaşık bir 3 saat uyurum. 4 gibi kalkar, kardiyomu yaparım. 5'te bir kahvaltı, 5.30'da yola çıkarız. Anıl gelip beni alacak. Anıl'la birlikte gideceğiz. Süreci tamamladık diyebiliriz. Artık hakkımızda hayırlısı olsun. İyisiyle kötüsüyle 9-10 aydır bir mücadele veriyoruz. Güzel tarafları oldu, kötü tarafları oldu. Yani ilk defa bir yarış hazırlık sürecinde bu kadar zorlandım diyebilirim aslında. Net zorlu bir süreç, kolay değil, hiç kolay değil. Bunu yarışanlar bilir ya da yarışanlara tanık olanlar bilir sadece. Ama çok şey kattığını düşünüyorum. O yüzden güzel oldu. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Zaten İzmir videosu yarın yolculukla başlayacak. Hakkımızda hayırlısı olsun. Umarım güzel sonuçlarla dönmek nasip olur. Dualarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.